Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir örgü modelinin yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu göstereceğim modeli battaniyelerinizde, yeleklerde, hırkalarda kullanabileceğiniz çok hoş, çok da kolay bir model arkadaşlar. E, yapımına geçmeden önce hatırlatmak istediğim bir şey var. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Öncelikle gri ipimle başlamak istiyorum. Bu modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Ben bir miktar zincir çekeceğim. Siz kullanacağınız alana göre e, zincir boyutunuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadar zincir benim için yeterli. Modelimi gösterebilmem için yeterli arkadaşlar. Burada bir tane zincirimi boş bırakıyorum. İkinci zincire batarak sık iğne yapıyorum. Yanına tekrar sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı zincirin sonuna kadar sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Ben kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Sıra sonuna geldim ben arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnemi tamamladım. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar sık iğne yaparak kapatıyorum arkadaşlar. Sonra bir zincir çekiyorum. Yanındaki sık iğnenin üzerinden atlıyorum arkadaşlar. Bir taneyi ikinciye batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir, bir taneyi atlıyorum, ikinciye batıyorum. Yine bir zincir, bir tane atlayıp ikinciye batıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir zincir, bir sık iğne, bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz arkadaşlar. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramı tamamladım ben arkadaşlar. Şimdi gri ipimi bırakıyorum. İkinci ipimi alıyorum. Parmağıma doladım. Bu şekilde ilmeğin arasından geçiriyorum. Bir zincir kapatıyorum ve bu şekilde sıkılaştırıyorum. Geriye dönüyorum. bir, iki, üç zincir daha çekiyorum arkadaşlar. Doladım. Bakın buradaki boşluğa altta bir zincir yapmıştık. Oraya batıyoruz. Pardon, iki kere doluyoruz.
Önce bir, evet önce bir çektik. Sonra iki çekiyoruz. Tığımızda iki ilmek bırakıyoruz. Tekrar iki kere doluyoruz. Yine önce iki, sonra diğer ikiyi topluyoruz. Sonrasında tığımdaki ilmekleri bir araya getirip bir zincir çekiyorum. Tekrar iki zincir çektim. Yanındaki boşluğa batıyorum arkadaşlar. Önce iki topluyorum. Sonra diğer ikiyi topluyorum. Tekrar iki kere doluyorum. iki, iki topluyorum. Tığımda üç ilmek oldu. Tekrar iki kere doladım. Önce ikiyi topladım. Sonra diğer iki ve kalan dört ilmeği topluyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde başka zincir çekmiyoruz aralarda. Bakın bu gri sırayı yaparken yaptığımız zincirin bir zincir vardı altta. Onun ortasına batarak iki kere doluyoruz. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Her seferinde önce iki kere topluyoruz arkadaşlar. Sonra üçüncüyü yaptığımızda kalan dördü, dört ilmeği birden toplayıp bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Evet, sıra sonunda görüşmek üzere. Sıra sonuna geldim ben arkadaşlar. Son olarak bakın burada başlangıçta yaptığımız zincirin tepesine batıyoruz. Burada da üçlü trabzan yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde de tamamlamış olduk. Bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Hemen buradaki üçlü trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra bakın yanındaki ilmeğin tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Onun yanına bütün ilmeklerin tepesine arkadaşlar bu sırada sık iğne yaparak sıranın başına do- başına doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldim ben. Burada gri ipimi alıyorum. İlmeğin arasından geçiriyorum. Bir tane de zincir yapıyorum. Zincirimi çektim, geriye döndüm. Önce ilk sık iğnenin tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Sonra bir kere doluyorum. Bakın bu ortadaki trabzanımızın arasından tığımı geçirip ilmek alıp ikili trabzan yapıyorum.
Ee, şimdi yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar doladım. Yanındaki, evet, ortadaki üçlü trabzanın tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bakın arkada bir de arkasına gelen sık iğneyi boş bırakıyorum. Onun yanına batıyorum, sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir sık iğne, bir ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Sıra sonunda görüşmek üzere. Sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. Modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Hemen yanındaki ilk, e, burada ipim katlı geldi. Şöyle toparlamaya çalışacağım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir zincir, tıpkı şu alt sırada olduğu gibi arkadaşlar. Sonraki sırada bu zincirlerin ortasına renkli ipimizle dolgu yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben burada sıranın sonuna geldim. Şimdi geriye dönmeden önce renkli ipimi alıyorum. İlmeğimden geçirip bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kere doladım. Bakın buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki. Üçlü trabzanı yapacağız ama ilk önce iki, iki topluyoruz. Evet, üç tane oldu. Zinciri de sayıyoruz. Bir zincir çektim. Buradaki alt sırada yaptığımız zincirin ortasına dolduruyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı tamamlayacağız. Sonraki sırada sık iğne yaparak geri geleceğiz ve tekrar gri ipimizi geçeceğiz. Bu sıra, e, bu modelimizi bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Ben daha önce büyük bir parça çalışmıştım. Bakın modelimizin görüntüsü bu şekilde. Hem çok şık hem de çok kolay, çok da çabuk e, ilerleyen bir model. Burası arkası arkadaşlar. Arkası da çok hoş görünüyor. Burası da önü. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.